Selamünaleyküm. Bugün sizlere cinlerle alakalı yaşadığımız olaylardan bir tanesinin örneğini vereceğim. Bir gün yatacağım ama gönlümde öyle bir zikir yapma muhabbeti var ki bir türlü uyuyamıyorum. En son kalktım, işte bir abdest aldım. Tekrar işte bir la ilahe illallah Allah bir zikre durdum şöyle. O içimdeki muhabbeti iyice böyle bir yaşayıp ondan sonra anca yatabildim. İşte o akşam da cinlerin saldırısıyla karşılaştık. İfrit topluluğu o akşam bize saldırı yapmışlardı. Tabi o zaman ilmin daha başındayız. Hani böyle şeylerle daha işte cinleri topluyoruz, şöyle oluyor, böyle oluyor. Bazı şeyler öğrenirken onlar da işte daha bu işin başındayken bunu bitirelim diye böyle bir pusuya yatmışlar ve o sırada bize bir saldırı yapmışlardı. Birkaç tane de tabii cinlerden bizim de şehidimiz oldu. Allah rahmet eylesin, Allah razı olsun. Çünkü onlar da bizi korumak için zaten şehit oldular. Burada benim aklıma şu geldi. Yunus Aleyhisselam'ın olayı. Mevla buyuruyor ki eğer bizi çokça tesbih edenlerden olmasaydı onu yeniden dirilecekleri güne kadar balığın karnında tutardık diye. Mevla gönlümüze o akşam o zikir muhabbetini verdi. Bakın bunu muhabbeti bize veren de Mevla zaten. Gene bizde bir şey yok. Mevla bunu nasip etti bize. O akşam o zikri yaptık ya, işte o günde Mevla bizi o ifrit topluluğundan muhafaza etti yani. İşte tam tersi biz onları öldürerek defettik yani. İşte bu muhabbeti bize veren Mevla, o zikri yapmamıza vesile olan Mevla. O yüzden benim bunu size anlatmamdaki sebep hem yaşadığım bu olay hem de bu olaydan aldığım bu örnek. O yüzden gece yatarken Mevla'yı zikretmeden yatmayın. Zikirsiz geceniz olmasın, abdestsiz geceniz olmasın, abdestsiz uyumayın. Bu benim size Müslüman kardeşiniz olarak sadece bir tavsiyem. Yaşadığım olaydan dolayı da bunu size bu şekilde aktarıyorum. O zamanlar böyleydi. İşte işin başındayken bizi bitirmeye çalışmışlardı. Belki bugün burada olmayacaktık. Belki Bakırköy'deydim. Belki ölmüştüm. Belki şu vardı, belki bu vardı. Bilemem. Neyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Ama böyle bir olay yaşadım. Şimdi böyle bir şey olma ihtimali var mı? Yani akıllarından geçirmeye cesaret edeceklerini zannetmiyorum. Şimdi biz bu durumdayız işte. Allah'a hamdolsun. İşte o yüzden mümkün olduğu kadar bol bol Mevla'yı zikredelim. Maneviyatımızı kuvvetlendirelim. Dua eder, dua bekleriz. Allah'a emanet olun.